Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebek battaniyesi çalışması yapacağız. Ben sadece nasıl yapıldığını göstereceğim. Battaniyenin bütününü yapmayacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Deniz kabuğu dediğimiz bir model. Bütün olarak bir battaniyeye hiç ip koparmadan bütün olarak çıkartabiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var ve çok şık duruyor. Mutlaka eğer hani bir bebek battaniyesi yapmayı düşünüyorsanız bunu mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bebe yünüyle de çok güzel oluyor. Eğer hani kışlık bir battaniye yapmayı düşünüyorsanız yünlü akrilik ipler var. Onlarla da çok şık duruyor. Eğer yazlık tarzda bir battaniye yapmayı düşünürseniz koton iplerle de olabilecek bir model. 90'a 90 santim biliyorsunuz en küçük bebek battaniyesi. Siz kendi ölçünüze göre kare olaraktan çıktığı için gayet rahat, istediğiniz ölçüde yapabileceğiniz bir model. Kenarına hiç bir battaniye kenarı yapmanıza gerek yok. Bu şekilde hani girintili çıkıntılı da olduğu için gayet güzel bir kenar çalışmasında beraberinde yapmış oluyorsunuz diye düşünüyorum. Ben maviyle bir yaptım size modeli gösterebilmek adına. Farklı bir iple de tekrar göstereceğim. Beyaz bir ip kullanacağım. Bebe yünleri için 4 numara, şöyle göstereyim. 4 numara 2,5 milim tığ veya 5 numara tığ gayet uygun olur. Sizin el sıkılığınıza göre değişir. Eğer eliniz çok sıkıysa 5 numara 3 milim tığ da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi battaniyemize başlarken önce 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip ilk zincir halkamızın içerisinden batarak kaydırma tekniğiyle bir yuvarlak elde ediyoruz. Daha sonra 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz ve bir ikili trabzan yapıyoruz. Sonra bir zincir, tekrar bir ikili trabzan, tekrar bir zincir, bir ikili trabzan şeklinde 8 tane aynı şekilde trabzan yapalım gelelim.
Evet, 8 tane yaptık. İlk yaptığımız zincirin 3. halkasına batıyoruz ve kaydırarak birleştiriyoruz. Şimdi ilk sıramızı yaptık. İkinci sıramızdayız. Önce bir sık iğne yapalım. Daha sonra yani buradaki halkaya, ilk halkaya sık iğne yapıyoruz. Daha sonra tığımıza ipimizi alıyoruz ve 7 tane bu halkanın içerisine ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, evet, 7 tane yaptıktan sonra sıradaki boşluğa sık iğne ile tutturuyoruz. Tekrar tığımıza ipimizi alıyoruz. Bir sonraki boşluğa 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Hemen yanındakine sık iğne ile tutturuyoruz ve bir sonrakine yeniden 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşelere oluşturmuş oluyoruz bu şekilde. Çok zevkli ve çabucak yapabileceğiniz bir model. Emin olabilirsiniz. Evet, son boşluğumuza yeniden 7 tane trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane yaptık. Bakın şu ilk başlangıçta yaptığımız sık iğneye tepesine batıyoruz ve kaydırarak birleştiriyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz ve buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Sonra 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı yere tekrar bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan daha. 1, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz.
Tığımıza ipimizi aldık ve şuradaki 2 7'nin arasındaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Gördüğünüz gibi bir zincir çekiyoruz ve bir sık ikili trabzan daha yaptık. Araya 3 zincir ve yeniden oraya bir V daha oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bir sonraki sık iğnenin tepesine aynı şekilde 2 tane V yapıyoruz ama aralara 3 zincir çekiyoruz. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve buraya da aynı şekilde 2 tane V yapacağız. 1, 2, 3 zincir çektik araya. Aynı yere bir V daha oluşturuyoruz. Evet, şimdi burada birleştirme yaparken dikkat edin arkadaşlar. Bu zincir birleştirmelerinde hep aynı işlemi yapacağız. 2 zincir çekiyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Buranın 3. zincirine batıyoruz ve 1, 2, 3 kere de geliyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bir alt sırada yapmış olduğumuz 7 tane trabzanımız var. 1, 2, 3, dördüncünün tepesinden batarak buraya birleştiriyoruz. Tekrar göstereyim isterseniz. Son birleştirmemiz, 2 zincir çektik. Tığımıza ipimizi aldık. Zincirle başladığımız yerin üçüncüsünün tepesine girdik. İlmeğimizi çıkardık. 1, 2, 3 kere de geriye doğru geldik ve alttaki sıradaki dördüncü trabzanımızın tepesine sık iğne ile birleştirdik. Ve tığımıza ipimizi aldık. İlk yaptığımız V'nin ortasına 7 tane ikili trabzan yapıyoruz.
5, 6 ve 7. Bu boşluğa sık iğne ile tutturuyoruz ve hemen yanındakine 7 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesine batıyoruz ve sık iğne ile tutturuyoruz. Evet, 4.'ünün tepesinden tutturduk. Tekrar tığımıza ipimizi aldık. Buradaki ilk V'nin içerisine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki 3 zincirin ortasından sık iğne ile tutturuyoruz ve diğer V'nin içerisine de 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Buradaki 1, 2, 3, 4. trabzanın tepesinden girerek sık iğne ile tutturuyoruz ve işlemimizi sıra bitene kadar devam ettirelim. Evet, son 7 tane yaptık. İlk başlangıçta yapmış olduğumuz sık iğnemizin olduğu yere kaydırarak tutturuyoruz ve yeniden 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şimdi burada artık aralara tekli V yapacağız. Yani burası bizim, şöyle göstereyim. Buralar köşelerimiz, burası bizim ara noktamız. Yani kenarlarımız olacak büyüdükçe. Köşelerde çiftli V yapıyoruz, kenarlarda tekli V yapıyoruz. Bu şekilde bir tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve köşe yapacağımız yerin orta noktasına batıyoruz. Eğer eliniz sıkıysa ara zincirlerinizi artırabilirsiniz.
Araya bir zincir çektik ve aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptık. Sonra 1, 2, 3 zincir çektik. Burada köşe oluşturuyoruz çünkü bizim köşemiz. Aynı yere 1 V daha yapıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik. Burası kenar. Bir tane V. 1, 2, 3, 3, 4, 5 zincir çektik. Burası köşe. 2 tane yan yana V yapacağız. Bu birincisi. 1, 2, 3 zincir araya. Aynı yere ikincisini de yapıyoruz. Evet, bu sırada yapacağımız işlemimiz bu. Aralara tekli V, buradaki gibi köşelere ikili V yapıyoruz. Sırayı tamamlayalım, gelelim. Evet, son köşemizi yaptık. 2 zincir çektik. Tığ ipi aldık. Birleştirme yerindeyiz. Üçüncü zincirimize batıyoruz ve 1, 2, 3 ile geriye doğru geliyoruz. Yani zincir sırasının ortasına gelmiş olduk. 1, 2, 3, dördüncünün tepesine batıyoruz. Tığımıza ipimizi aldık. Şimdi bu kenardaki V'nin içerisine 7 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane dördüncünün tepesine sık iğne ile tutturduk. Tekrar ilk V'nin içerisine 7 tane 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ikili trabzan yaptık. Üçlüye tutturduk ve diğer V'nin içerisine de 7 tane ikili trabzan yapıyoruz.
4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, dördüncünün tepesinden tutturuyoruz ve yine buradaki V'nin içerisine de 7 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Evet, bu sırayı da aynen bu şekilde devam ediyoruz. Buraya 7 tane buradan tuttur, 7 tane buraya tuttur, 7 tane buradan tuttur şeklinde sıra sonuna kadar gelelim. Evet, 7 taneyi de yaptık en son ve başladığımız yerdeyiz. Sık iğne ile başladığımız yere kaydırarak tutturuyoruz ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Şimdi kenardayız yine. Bu defa 2 tane tekli yapacağız. Buradaki deniz kabuğumuzun hem sağına hem soluna 2 tane tekli V yapıyoruz. Bu şekilde artarak devam edecek. Bir tane yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve buradakine de bir tane tekli V yapıyoruz. Araya yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. <clears throat> Şimdi köşedeyiz. Köşeye 2 tane V yapacağız. Bu birincisi. 1, 2, 3 zincir çektik araya. Aynı yere ikinciyi de yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektik ve bakın kenardayız yine. Buraya tekli. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve buraya da tekli. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz ve tekrar köşemize geliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar böyle göstereyim. Aralara tekli, köşelere çiftli yaparak sırayı tamamlayıp gelelim.
Evet arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Bundan sonra yapacağımız işlem hep aynı. V'lerimizin içerisine 7 tane trabzanlarımızı yapıyoruz ve bu sırada buradan birleştiriyoruz. Daha sonrakileri buraya yapıp buradan birleştiriyoruz. Aynen alt sırada yaptığımız gibi üst sırada da devam ediyoruz. Bakın bir sonraki sırada burada 2 tane V yapmıştık. Artık bir sonraki sırada 1, 2, 3 tane V yaparak battaniyemizi büyütmeye devam ediyoruz. Arzu ettiğimiz kadar diyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü projemizde bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız eğer beğenerek, yorum yaparak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız onun için de çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olduğunda videonun altına yorum olarak veya açıklama kısmına eklediğim Instagram hesabımdan mesaj yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bütün sorularınıza en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.